Merhaba saygıdeğer hocalarım ve dinleyici arkadaşlar. Ben bugünkü sunumumda Sykes Picot'tan günümüze kırılgan Türkiye-Suriye ilişkileri ve temel ihtilaflı alanlardan bahsedeceğim. Öncelikle giriş mahiyetinde ön bilgi olarak 1516-1918 yılları arasında Suriye'de Osmanlı Devleti hakim olmuştur. Yaklaşık 400 senelik bir kesintisiz süre. Bu süre içerisinde Suriye'deki Suriye bölgesi, Bilad-ı Şam dediğimiz bölge İstanbul'dan gönderilen vali ve paşalar tarafından yönetiliyor. Birinci Dünya Savaşı'nın daha doğrusu Osmanlı'da İttihat ve Terakki'nin iktidara gelmesi ve milliyetçi politikalara yönelmesi İstanbul ve Arap coğrafyası arasındaki bazı husumetlere sebep oluyor. <clears throat> Bunun zirve yaptığı iki bölge var. Birincisi Suriye, diğeri ise Lübnan, Beyrut. Hatta Suriye ve Lübnan'ın, yani Şam ve Beyrut'ta şehitler meydanı olarak anılan yerler var. Bu yerlerde Cemal Paşa'nın emriyle Arap milliyetçilerinin Osmanlı'dan bağımsızlık talebinde bulunan ve merkezi idareye karşı bağımsızlık, özellik girişiminde bulunan Arap aydınları asılıyor. Günümüze kadar bu süreç, bu olaylar Arap kamuoyunda sürekli tartışma konusu oluyor. <clears throat> 1916 yılında alan Orta Doğu çalışanların gayet iyi bildiği Sykes-Picot Anlaşması imzalanıyor. Fransa, İngiltere. Bu anlaşmanın bir tarafında Çarlık Rusyası diyor. Anlaşmaya göre bölge Fransa ve İngiltere arasında bölüşülüyor. Fransa, Suriye, Lübnan, Kilikya ve Musul'u kontrol ederken İngiltere, Ürdün, Irak ve Kuzey Filistin'i kontrol altına almak istiyor. Filistin, Kudüs'ün bulunduğu yerleşkeler ise uluslararası bir hükümet ile yönetilmesi planlanıyor. Aynı zamanda da şuna değinmek gerekiyor. Fransızların Suriye'de çok ciddi manada proxy grupları olmaktadır. Bunlardan en önemlisi Suriye'deki Arap Alevileri ve Lübnan'da yaşayan Katolik Maruni Hristiyanlar.
Özellikle Maruni Hristiyanlarla yaklaşık belki de 1000 yıla yakın bir süredir temas içerisinde olması, hatta bazı kaynaklara göre Marunilerin Fransızlar olarak bilinmesi, iki taraf arasındaki ilişkilerin sağlanmasını, güçlendirilmesini ortaya çıkıyor. Türkiye, daha doğrusu şöyle diyelim, Suriye ve Lübnan'da Fransız işgali 1918'den 1945'e kadar da yanlış hatırlamıyorsam, evet, devam ederken Türkiye farklı bir yol takip etmek zorunda kalıyor. Anadolu'nun işgal tehdidi altında olması, Türk Devleti'nin beka sorunu yaşaması, Mustafa Kemal liderliğinde misak-ı milli hudutlarının belirlenerek bu çerçevede bağımsızlık mücadelesi vermesi, Türkiye'nin İngiltere ve Fransa'nın Orta Doğu'daki yaptığı politikalara eleştirmekle birlikte çok ciddi manada çözmek için de gayret sarf etmediği bir dönem oluyor. <clears throat> Gelelim Suriye ve Türkiye arasındaki ihtilaflı alanlar. Bu ihtilaflı alanların en önemlisi ve en meşhuru diyebileceğimiz Hatay Sancak sorunu. Hatay, 1936 yılında Fransa, Suriye ve Lübnan'a bağımsızlık verme kararı alıyor. Fakat Kurtuluş Savaşı döneminde Misak-ı Milli hudutları içerisinde gösterilen Hatay, bu süreç içerisinde Fransız işgali altında olan Suriye'de topraklarında kaldığı için bu sürecin devam eden takipçisi ve mesul ülkesi, daha doğrusu davayı sahiplenen ülke Suriye oluyor bir bakıma. <clears throat> Fakat Türkiye Suriye ile ilerleyen yıllarda kuracağı ilişkiyi düşünerek sancak sorununu Fransa ile çözmeye çalışıyor. Doğrudan Suriye ile muhatap olmaktan kaçınıyor. Bunun en önemli nedeni gelecekteki tesis edilecek olan ilişkilere zarar vermeyip Arap dünyasındaki çıkarlarını korumaya devam etmek. <clears throat> Hengameli süreçlerden sonra Sancak bölgesi 1938 yılında İskenderun Sancağı olarak bağımsızlık ilan ediyor. Ayrı bir birim oluyor Suriye'den bağımsız. 1939'da yapılan referandumla birlikte Türkiye sınırlarına katılıyor.
<clears throat> 1945 yılında Fransa'nın Suriye'den tamamen çekilmesi sonrasında Hatay meselesi iki ülke arasında her dönem çok ciddi manada problem olmaya devam ediyor. Hatta öyle ki bugün Suriye'deki tarih ve inkılap dersi tarzındaki birçok ders kitabında ve hatta Suriye'nin resmi olarak resmi siyasi haritalarında Hatay ilimiz Suriye sınırlarında gözüküyor. Ve ayrıca Suriye tarafından Hatay meselesi Türkiye ile sorun yaşadığı 1957 krizi, PKK, sınırı aşan sular ve en son Arap Baharı döneminde sürekli gündeme getirilerek güncel tutulmaya çalışılıyor. <clears throat> Soğuk Savaş döneminde Suriye ve Türkiye arasındaki ilişkiler biraz çetrefilli oluyor. Çünkü Türkiye devletin kuruluş felsefesiyle birlikte batıya yöneldiği ve Soğuk Savaş'ın başlamasıyla birlikte 1952 yılında NATO'nun bir üyesi, en önemli üyesinden birisi olması, buna mukabil 1948 Arap-İsrail Savaşı sonrasında Suriye'deki dengelerin tamamen alt üst olup askeri darbelerle birlikte hızlı bir şekilde Sovyetlere yaklaşması iki ülke arasındaki ilişkileri de etkilemektedir. 1949'da Hüsnü Zaim'in darbesi sonrasında Suriye'deki Batı aleyhtarlığı artmakla birlikte Sovyetler Birliği'ne de daha yakın politikalar yürütmeye başlıyor. Ayrıca şunu da ekleyebiliriz. Arap-İsrail savaşları Suriye politikasında ciddi manada bir kullanışlı alan olmaktadır. Yani bu ne demek oluyor? Bildiğimiz kadarıyla Hafız Esad dahi darbe yaparken Suriye'nin İsrail'e karşı yeteri kadarıyla etkili olamadığı ve bunun temel sebebinin siyasi iktidar olduğu görüşünü ortaya koyarak kendi darbesini meşrulaştırmaya çalışıyor. <clears throat> 1955 yılında Sovyetler Birliği'nin Orta Doğu'da hızlı bir şekilde etkinliğinin artması, Mısır'ı ciddi manada etkisi altına alması ve Arap sosyalizmi adı altında Irak, Suriye ve diğer Lübnan, diğer ülkelerde etkinliğini geliştirmesi Batı blokuna oldukça zarar vermekle beraber önlem almak adına önemli savunma paktları geliştiriyor. Bunların en önemlisinden birisi 1955 yılında Türkiye ve Irak'ın öncülük ettiği Bağdat Paktı. Bağdat Paktı'na Şam yönetimi şiddetle karşı çıkıyor. Bunun en önemli nedeni bu paktın emperyalist bir pakt olduğu ve Orta Doğu'daki siyasi sistemin istikrarı oldukça zarar vereceğini öngörüyor. <clears throat> Suriye'de Sovyet etkisinin paralel olarak artmasıyla birlikte Türkiye karşıtlığı da artıyor. Bunun en önemli sebebi bahsetmiş olduğumuz Türkiye'nin NATO üyeliği, ABD ve Batı ülkeleriyle olan güçlü ilişkileri artı Bağdat Paktı'na öncülük ederek Orta Doğu'daki savunma mekanizmasını Sovyetler aleyhine güçlendirmeye çalışması. 1956 yılında Sovyetler Birliği ve Suriye arasında yapılan güvenlik anlaşması ve Suriye'nin Sovyetlerden yüklü miktarda silah ve finansal yardım alması, bununla birlikte iç politikada yaşanan dengesizlikler, ülkedeki Amerikan Büyükelçisi'nin istenmeyen adam ilan edilmesi ve benzeri gibi gelişmeler Türkiye'yi ciddi manada tedirgin etmiştir. Çünkü 1957'ye kadar Türkiye kuzeydeki tehdide yönelirken Suriye'nin hızlı bir şekilde silahlanması, Sovyetlerle ilişkilerini olağanüstü derecede geliştirmesi, Türkiye'nin kuzeyde hissettiği tehdidi, Sovyet tehdidini güney sınırlarında da hissetmesine sebep oluyor. Bu süreç Türkiye'nin askeri anlamda sınırdaki operasyonlarını arttırması, ABD'nin bunu destek çıkması, Sovyetlerin ise olası bir durumda Suriye'nin yanında koşulsuz bir şekilde yer alacağını açıklamasıyla büyük bir krize dönüşüyor. Ve Sovyetler ve ABD'nin anlaşmasıyla bu kriz çözülüyor. <clears throat> Hafız Esad döneminde Türkiye-Suriye ilişkilerinde iki önemli unsur olmaktadır. Bunlar su ve terör sorunu.
Suriye, Pan-Suriye hedefini Pan-Arap hayalin gerçekleşmesinin ön şartı olarak görmektedir. Yani Suriye'deki Baas rejimi Pan-Arapçı bir rejim olmakla birlikte özellikle temel iddiası olan ilk önce Pan-Suriye hedefini gerçekleştirmek. Bu Bilad-ı Şam dediğimiz Suriye'nin kayıp toprakları olan Suriye rejimine göre Hatay, Filistin, Ürdün, Lübnan'ın tamamı gibi bölgelerin Suriye'ye bağlanması veyahut da bir konfederasyon şeklinde Suriye Şam merkezli olarak yönetilmesini tasavvur, tahayyül ediyor Baas rejimi. Ocak 1990 yılında Türkiye çok geniş kapsamlı bir baraj projesi ve enerji projesi başlatıyor. GAP projesi, Güneydoğu Anadolu projesi. Türkiye'den çıkan ve Irak ve Suriye'den Basra Körfezi'ne dökülen Dicle ve Fırat nehirleri üzerine bir takım barajlar yapmak istiyor. Fakat Türkiye'nin bu hamleleri Irak ve Suriye'nin çok ciddi şekilde Ankara'ya tepki vermesine neden oluyor. Her ne kadar Türkiye bunun işte dostluk projesi, Körfez'e su götürme adına farklı projeler de oluştursa, Türkiye'nin bu tutumu Irak ve Suriye'nin Türkiye aleyhtarlı bir şekilde yani uluslararası siyasette yer almasına engel olmuyor. <clears throat> Bu süreç sonrasında hali hazırda PKK militanlarının Suriye sınırlarında rahat faaliyet gösterilmesi daha bir üst seviyeye taşınılarak Şam'ın doğrudan PKK'yı desteklediği bir süreç ve aynı zamanda da örgüt liderlerine kapılarını sonuna kadar açtığı ayrı bir sürece giriliyor. 1993 yılında Türkiye, Suriye'nin PKK'yı desteklemesine karşılık daha sert tedbirler uygulamaya başlıyor. Sınırdaki denetimlerini artırıyor. Ayrıca İsrail ile ilişkilerini geliştirme kararı alıyor. Özellikle PKK'ya karşı istihbarat servislerinin ortak çalışması, bilgi akışının sağlanması, Şam rejimine karşı ortak hareket edilmesine adına ciddi önlemler almaya başlıyor. 1998 yılında iki ülke terör başı Abdullah Öcalan'ın Suriye'den çıkarılması veya Türkiye'ye teslim edilmesi konusu üzerinden savaşın eşiğine geliyor.
Türkiye bu konuda kararlı olduğunu, askeri birliklerini güney sınırına çekerek ve çok ciddi manada askeri tatbikatlar yaparak göstermesinden sonra Şam yönetimi Abdullah Öcalan'ı ülkesinden çıkartıyor ve ilerleyen süreçte Türkiye ve Suriye arasında Adana Mutabakatı imzalıyor. Adana Mutabakatı Türkiye ve Suriye ilişkilerinde bir dönüm noktası. Savaşın eşiğine gelmiş iki ülkenin bu süreçten sonra ilişkileri yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. 2005 yılına geldiğinde Suriye'de bir iktidar değişikliği yaşanıyor. Baba Esad ölüyor, yerine oğlu Beşar Esad geliyor. Türkiye'nin ılımlı söylemleri, ondan sonra Şam rejimine yönelik Lübnan'daki askeri varlığını sonlandırmak amacıyla uluslararası baskıyı Ankara'nın azaltma çabaları gibi süreçler sonrasında ikili ilişkiler ilerleme kaydediliyor. Bu ilerleme ekonomi ve siyasi ilişkilere yansıdığı gibi diğer kültürel ve turizme de yansıyor. Öyle ki 2009 yılında iki ülke arasında vizeler kaldırılıyor, serbest ticaret anlaşmaları imzalanıyor, ortak askeri tatbikatlar yapılıyor ve birçok olumlu gelişmeler yaşanıyor. Ta ne zaman? Mart 2011'de Suriye'de gösterilerin başlamasına kadar. Mart 2011'de Suriye'de rejim aleyhtarı gösterilerin başlaması sonrasında Türkiye Esad rejimini bir dost ülke olarak diplomatik ve uygun bir şekilde uyarmaya çalışıyor ve rejimi reform yapması yönünde teşvik ediyor. Fakat her ne kadar Şam rejimi Türkiye'ye dediklerine önem verdiğini söylese de politikalarında herhangi bir değişiklik göstermiyor. Türkiye'nin ilerleyen süreçte bu şiddet sarmalında halk ve rejim arasında bir seçim tercih yapmaya zorlanıyor ve Türkiye bu tercihini halktan yöne olarak kullanılıyor. <clears throat> Aynı zamanda ülkedeki çatışmaların hızlı bir şekilde artması, nüfus mobilizasyonunun kuzey sınırlarına, Türkiye, güney sınırlarından Lübnan'a gitmesi ve daha diğer ülkeleri etkilemesi. Bununla birlikte Suriye'deki PKK, DHKPC gibi Türkiye aleyhtarı örgütlerin tekrardan güçlenmeye başlamasıyla Türkiye mecbur bir şekilde Suriye'ye müdahale etme kararı ve Suriye İç Savaşı'nın bir tarafı olma durumuna düşüyor, durumuna geçiyor. Bununla birlikte bu savaşın tamamen kontrolden çıkması, bütün bölge ülkelerin, hatta küresel, global düzeyde süper güçlerin Suriye iç savaşına yönelmesini kolaylaştırıyor. Özellikle İran, Katar, Suudi Arabistan, Rusya, Amerika, birkaç Avrupa ülkelerinin Suriye'deki iç savaşın farklı şekilde farklı tarafların olması Suriye'deki yaşanan krizin oldukça derinleşmesine neden oluyor. Türkiye artan bu güvensizlik ortamında çıkarlarını korumak ve kendi sınırlarını terör örgütlerinden korumak adına DAEŞ, PKK, DHKPC gibi terör örgütlerinden korumak için Suriye sınırlarında bazı askeri müdahalelerde bulunuyor. Şubat 2015'te Süleyman Şah Türbesi'ne taşınması, Ağustos 2016 Fırat Kalkanı Harekatı, 2018 Zeytin Dalı Harekatı, Ekim 2019 Barış Pınarı Harekatı, Şubat 2020'de de Bahar Kalkanı Harekatı düzenleyerek Suriye'deki çıkarlarını ve Türkiye'ye yönelik olacak tehditleri durdurma stratejisini hayata geçirmiş oluyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Selamlar.